Günaydın oğlum. Ne oldu? Akşam çok mu geç geldin?
Hem de bayağı bir geç.
Dur sana çay koyayım.
Dur anne alırdım ben.
Otur otur sen. Anlat bakalım ne yaptınız, ne oldu?
Babam gelsin öyle anlatacağım.
İki baskı olmasın diyorsun yani.
Aynen. Simay şekeri verebilir misin?
Ekmek kızartayım mı oğlum sana?
Anne tamam gerek yok. Gel kahvaltını yap.
Hadi biz de kalkalım. Ali de gelir birazdan. Seni de aşağı atarız. Hadi.
Dur biraz otur. Babam gelsin bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır inşallah, kötü bir şey mi var?
Hayır.
Var mı? Makara ile ilgili bir problem mi var fırında?
Allah Allah ya illa kötü bir şey mi olması lazım? Hayır. Makara iyi gidiyor. Bak Türkiye'nin en büyük gıda zinciriyle prensipte anlaştık ki bugün de imza atıyoruz.
Ay maşallah maşallah. Aman oğlum dilini ısır.
Hadi inşallah. İki kardeş yıkın ortalığı.
Evelallah.
Geliyor.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsınız?
İyiyim.
Dün akşamdan sonra başınız ağrımıyor inşallah. Buyurun oturun, ben size hemen çayınızı koyayım.
Oturmayacağım ben. Geç kaldım.
Baba iki dakika otursana.
Baba gel gel ya. Güney bize bir şeyler söyleyecekmiş de senin gelmeni bekliyormuş.
Nedir?
Dün gece Banu'ya evlenme teklif ettim.
Allah'ıma bin şükür. Kabul etti tabii değil mi? E kabul etmiştir tabii. Çok şükür Allah'ıma.
Sağ ol anne.
Banu Sinaner benim gelinim olacak ha. Ay ne mutlu bize.
Ailesiyle haftaya bir tanışma yemeği yiyeceğiz.
Tabii tabii. Yiyelim oğlum. Tanışalım.
Beni hesaba katma. Ben gelmem yemeğe meme.
Ne diyorsun Sami? Olur mu hiç öyle şey?
Niye böyle yapıyorsun baba?
Ulan konuşturma beni. Senin sağın solun belli oluyor mu? Üç gün sonra cayarsan ne olacak?
Allah korusun ne biçim konuşuyorsun öyle?
Ben geçen sefer yaptığını unutmadım daha. Götürdün beni zorla Gülten Hanım'ın kapısına oturduk. Vazifemizi yaptık. Kadına sözler verdik. Sırf Cemre'yi değil bizi de yüzüstü bıraktın. Gelmem ben bir daha. Maymun edemezsin bir daha beni el aleme.
Sami saçmalama. Sinanerlerle öbürleri bir mi sanki?
Evlenirsen nikahına gelirim. Ondan önce hiç kimseye rezil olamam.
Sami.
Anne bırak. Lütfen.
Boş versen oğlum. Her zamanki huyu biliyorsun. İlla her şeye itiraz edecek. Tıpış tıpış gelecek mecbur. Karşılaştırdığı şeye bak. Olacak şey mi yani Banu ile Cemre?
Bana bak. Cemre'ye yetiştirme sen de bunu.
Aa, bana ne canım?
Cemre biliyor zaten. Dün gece yemekte o da vardı. Biz ailesini açıklarken o da duydu.
Hah, tam isabet oğlum. İyi olmuş. Böylece varsa da umudu onu da keser.
O çoktan vazgeçti Güney'den Handan Hanım. Hadi. Hadi.
Çok sevindim Güney. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol oğlum, güle güle hayırlı işler.
Eyvallah.
Hoşça kalın.
Görüyorsun değil mi nasıl kıskandı? Yüzü düştü. Oh, çok şükür Allah'ıma. Tüm dileklerim yavaş yavaş yerine geliyor. Bir tanem benim. Canım oğlum. Aferin sana. Bir tanem benim. Haftaya dedin ha. Ben hemen hazırlığa başlamam lazım. Ne giyeceğim ben? Kıyafet lazım. Şimdi ne takılır oğlum bunlara? Öyle eften püften bir şey alamayız ki. Özel bir mücevher takmak lazım. Ne yapacağız Güney?
Dert etme anne sen. Ben her şeyi halledeceğim, merak etme.
Vallahi şimdiden heyecan bastı oğlum ya.
Senin iş yerin neredeydi Simay?
Beşiktaş'ta.
İyi. Önce seni bırakalım o zaman.
Benim için ta karşıya geçmeyin canım. Yani iskeleye bırakın beni. Kendim motorla geçerim ben.
Bizim işimiz karşıda zaten.
Ya. Bizim orası çok karışık. Beşiktaş'ta caddede inerim ben. Hem siz de o trafikte hiç vakit kaybetmemiş olursunuz.
Dur bakalım. Bir geçelim karşıya da. Vakit kalırsa bırakırız kapıya kadar.
Biz ne yapıyoruz bunu karşıya mı bırakıyoruz? Ne yapıyoruz?
Öyle yapalım.
Benim için işinizden olmayın canım. Ben yakın bir yerlerde de inebilirim.
Tamam uzatma kızım. Sıkıntı yok.
Ali sen Güney'in durumunu biliyor musun?
Durumu derken?
Banu'ya evlenme teklif etmiş.
Hadi be.
Haftaya aileler bir araya gelip tanışma yemeği yenilecek.
Vay be. İş ciddiye bindi ha. Çok sevindim vallahi. Hadi hayırlısı. Aslanım be. Güney'e bak sen. Sonunda kafaladı kızı ha. Hoş kız zaten teşneydi de. Sonuçta bizimki de Sinan gruba damat oluyor değil mi?
Güney akıllı. Kime neyi kabul ettireceğini çok iyi biliyor. Sağ ol Ali, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hayırlı işler.
Size de. Hadi beklemeyin siz gidin.
Simay. Bak. Dün gece duyduğunu kendi kendine yorumlayıp benim kafamı bozma.
Ne oluyor şimdi?
Ben dün gece ne konuştum seninle? Bir daha bunu yüksek sesle konuşmayacaksın demedim mi? Bir daha bu saçmalığı ağzına almayacaksın demedim mi sana?
Ne zaman aldım ki?
Simay, ne yapmaya çalıştığını anlıyorum.
Aa, ben Ali'ye Güney'in durumunu biliyor musun derken sen onu söyleyeceğimi mi zannettin? Aman aşk olsun söyler miyim hiç? Bende olan bende kalır merak etme. Banu duysa var ya çok kötü olur ha.
Simay.
Hele annesi Barış falan öğrenirse hii, Allah korusun.
Kızım sen laftan anlamıyor musun lan?
Anlıyorum merak etme.
İyi, hasta etme adamı.
Madem bu deveyi beraber gütmek zorundayız, ben de ağzımı açmayacağım işte. Patronum geliyor. Hemen gitmem lazım benim.
Sen benim dediklerimi duydun mu?
Duydum tamam.
İyi, tamam.
Kimdi o herif?
Şirketten arkadaşım.
Hadi abi hadi, işimiz var.
Günaydın.
Günaydın. Hayrola?
Bu tarafta bir işim vardı da eşimle beraber geldik.
Güzel. Peki kolay gelsin.
İyi çalışmalar size de kolay gelsin.
Mersi, sağ olun.